Biraz da şu tarafa gidelim de. Bu hafta, bu videoda daha doğrusu İstiklal Caddesi'ndeyiz. Evet, tam arkamda görmüş olduğunuz gibi Taksim Meydanı var. Şu heykel meykel. Ve burada bir türlü tadilatı bitmeyen, sözde tadilatı diye yutturulmaya çalışan AKM var. Şurada Gezi Parkı var. Biliyorsunuz Gezi Parkı'nda. Ya Gezi Parkı'na girerdim ama Gezi Parkı'nda şu an 100 kişi varsa 70'i sivil polis. Hani bu kamerayı çıkarttığım anda başıma bela alırım. Şimdi İstiklal Caddesi'ni tanıtıyoruz. İstiklal Caddesi'ni direkt böyle dümdüz bir yürüyeceğiz sonuna kadar. Bakalım sonunda ne varmış. Öyle gidiyor. Video başladı işte. Bu meşhur Taksim Meydanı. Orada güneş tam karşıdan geldiği için gözlük tak. Yani artistliğinden değil, caddeye girince çıkartırım. Bak bu Taksim'deki heykel meşhur. Her gelen burada selfiesini falan çekiyor. Şahsen benim burada hiç selfie'm yok. Bir kere selfie çekilmeye kalkıştım ben burada. Dandik bir 10 liralık selfie çubuğum vardı. Bir kaldırdım böyle, telefon düştü gitti. O gün de selfie çekmedim ben burada işte. Ondan sonra yeltenmedim. Meydanda böyle çiçekçiler falan var. Hani birisiyle buluşursan falan filan diye. Sizden birisi de selam verdi sağ olsun. Meydanda çiçekçiler var. Şöyle bakabilirsiniz. Hani birisiyle buluşacağım falan derseniz de eli boş gitmeyin derseniz önce buraya uğrayacaksınız. Şu karşıdaki meşhur Burger King. Hani bir tane eleman var ya, hamburger sağlıklı çünkü içinde et var diyen bir <laughs> Apache değil mi? Tip böyle bir olan bir arkadaş vardı. Onun oturduğu teras bu. Genelde Burger King İstanbulluların nasıl işte İzmir'de YKM varsa, Sevinç Pastanesi varsa Burger King'de buluşma mekanları burası oluyor. Şimdi şu arkamda bir Bambi kafe var. Ben bu Bambi kafeyi hep şeye okurdum daha doğrusu. Duyardım demeyeyim. İşte Uykusuz Penguen falan okurken işte çizerler, yazarlar ya da hep Bambi'den sipariş verelim. Dilli kaşarlı falan diyorlardı. Bambi'ye gitmiştim de var birkaç kere. Gayet de güzel. Evet, kalabalığa doğru dalıyoruz. Gölge olmaya başladı. Hadi bakalım işte Taksim'e daldık. Aha, İstiklal Caddesi de burası. Komple beton bir zemin olup önceden yeşillik falan vardı. Ben tabii oralarını göremedim. Gelemedim buraya. Aşırı bir Arap turist var burada İstanbul'da, hani bilmeyenler için söylüyorum. Yani Türk'ten fazla Arap var desem hani çok çok aman işte abarttım falan olmaz. Yok yani. Hatta şöyle söyleyeyim, İstanbul'un bileni gelmiyor bu İstiklal Caddesi'ne. Hep turistler geliyor yani benim gibi işte, ben de burada. Ben de turist sayılırım hatta hala. Hafta içi şu an bulunduğum saat gün hatta. Hafta içi fazla bir yoğunluk yok ama pazar günü burası çığırından çıkıyor. Şu an beni turist falan zannediyorlar böyle. Turistlerin koluna girip pavyona götürelim muhabbeti çok yapılıyor burada. Şurada bir saz çalan amca var, buna bir 3-5 bir şey atalım. Size bir şey söyleyeyim. Bu arada hani sosyal paylaşımlara falan bazıları video çekiyor sokak müzisyenlerinin. Sokak müzisyenlerini falan video çekiyoruz ya, ben de yapıyorum. Geçen hatta Barış söyledi bana. Dedi ki adamın videoyu çektin dedi. Niye para vermedin dedi. Yanında bozuk para yoktu gerçi. Ama şöyle bir dünya da var. Eğer o adamın bir hani tabir hoş olmayacak ama kullanıyorsan bir sosyal medya paylaşımında içeriğinde neyse para vermek gerekli. Bu arada müzik demişken de bizim arka planında olduğumuz çok güzel bir müzik kanalı var. Hani abone olun diyorum. Hani şu yandan sağdan soldan çıkarılacak.
Gitar öğretiliyor, davul öğretiliyor ve hani hiç enstrüman çalmak istemiyorum dersen bile çok güzel programlar var içinde. İşte Sarp Dakni'nin, Yekta Kopan'ın, Barış Akpolat'ın, Barış Akpolat da orada program yapıyor. Şuradan linkini falan verdim, bakarsanız Barış Akpolat'ın da. Murat Meriç var ki güzel bir program. Yani şöyle Sezen Aksu'nun ilk planında Sezen Seley mi, Sezen Selen mi ne diye soyadıyla çıkıyor. Hani şey genelde şunu gözlemliyorsun. Gençler işte ben de çoğu zaman eline telefonu alıp böyle masa bir sessizleşiyor. Yani muhabbet açacak lan ne konuşacağız hani muhabbet oluyor. Hani onları aşmak için böyle güzel programlar var işte mesela al sana bilgi. Sezen Aksu'nun ilk albümünde Sezen Aksu'nun soyadı kullanılmıyor. Ve haberi de yokken bir anda değiştiriyor şey plak şirketi. Öyle işte bak bunlar bilgi, bunları kullanırsınız. Öyle güzel bir kanalımız diyelim ve YouTube kanalı var. Abone olursanız sizin için iyi olur. Bu meşhur Taksim tünel tramvayı. Şöyle bir çekeyim, yakından bir görün. Arkasında bir sürü de arkadaş var. Şimdi bu ilk birkaç sokağa böyle hemen zınk diye atlamayın Taksim'de. İstiklal Caddesi'nde aklınızda bulunsun. Oğlum ilk defa bu kadar kalabalık bir yerde böyle video çekiyorum elimde. Çok garip sular bakın. Ya. Yani gördüğünüz gibi yine bir sokak müzisyeni. Hani o konuyu hakikaten de bir kültür olarak oturtun. Bu arada benim gibi insanların üstüne üstüne yürümemek için sağdan gitmeniz lazım da ben ortadan gitmeye çalışıyorum. Video çektiğim için. Yani hayvanlığımdan değil yani. Aha. Bak şu garip müzik aleti var burada. 3-5 bozuk, bozuk para da yok anasını. Bu arada çaldığı müzik aletinin adı santur. Bunlar da hep bilgi işte. Hani ne bu derseniz bilgi. Hop konu yine bağlandı bak motto müziğe. Burada da böyle toplu bir kalabalık var. Yine müzik çalınıyor. Şöyle dikkat edin. İstiklal Caddesi'nde akşamları özellikle böyle kalabalık ortamlarda hani bulunun tabii, müzik dinlemek güzel bir şey ama hani dikkatli durun, ayakta durun, eller cepte falan olsun. Çok çakal var. Uçurmasınlar cüzdanları, telefonları. Dikkatli olun işte. Burası da meşhur Demirören AVM bak. Cristiano Ronaldo gelmişti işte bak burası. Taksim'in tuvalet mekanı denilebilir. Bak şöyle göstereyim. Yani dükkan güzel yerde ya. Vallahi öyle. Yürü yürü bitmiyor. O değil de biraz uzun ya. Ben daha bunun sonuna kadar, Şişhane'ye kadar gideceğim. Bu videonun şeyini siz de görürsünüz. Konuşmaktan yoruldum bu arada. Ara ara görüntüler atlayabilir. Takılmayın yani çok fazla. O değil de ne kadar Arap varsa saç ektirmeye geliyor buraya. Biliyorsunuz burada daha ucuz. Bakın şimdi Taksim'in yani İstiklal Caddesi'nin sonlarına doğru değil aslında ortasındayız şu an. Galatasaray'ın oraya gelmeden önce şöyle bir balık pazarı yazıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın balık pazarı yazıyor. Burası aynı zamanda Nevizade. İşte çoğu eylemin yapıldığı, hatta her cumartesi bir eylemin olduğu Galatasaray Lisesi. Bakın kapısında Osmanlıca bir şeyler yazıyor. Burada yani cumartesi günleri burada her görüşe ya da her haksızlığa karşı çıkanlar toplanıyor. Çoğu zaman da biber gazı geliyor buraya. Yani cumartesi günleri buradan geçerken biraz dikkatli olursanız sizin açınızdan fayda var. Yani fazla böyle çoluk çocuk yeğen kuzen falan olur, böyle kardeş olur. Onları alıp da cumartesi günü İstiklal'e gidelim derseniz hani buraya fazla şey yapmayın. Çünkü ciddi şekilde bir gaz yığınla karşılaşıyorsunuz. Lan her yerde inşaat var ya. Evet. Bu arada bakın grafikler mükemmel. Bak bu Turbo'nun. Turbo'yu bilen biliyor değil mi? Turbo'yu şu an bak Instagram'ı yazdım. Tunç Dindaş'ı da takip edin. Ekin Kollama'nın selamı var dersiniz.
Bakın. Shot to Kill. Konuştuğum Daş. Mr. Best'le yapmış. Böyle bir sürü. Allah bayağı güzel grafitiler var ya. İşte bu sanatçılar da mükemmel eserler bırakıyor. Üstelik ücretsiz bir şekilde. Bak şurada bir hemen arkamda görmüş olduğunuz bir han var, pasaj. Pasajın içinde bir tane çaycı var. Birkaç kere gitmişim. Şimdi ben caddeyi çektiğim için sadece cadde üzerinden geçiyorum. Bir ara ayrı ayrı size gösteririm bunları. Yani daha bir sürü video çekeceğim. Yoksa nasıl çekeceğim o kadar videoyu, değil mi? Bak şurada bir kilise var. Bayağı büyük. Kilise mi artık hani içinde lojmanı var gibi. Ne? Onun belki başka bir adı vardır. Üstünde şimdi yazar kapısında. Bakarız. Telefonuna bakıp bakıp önüne bakmıyor ya. Ne diyor? Saint Antoine Katolik Kilisesi. Aha. Bak burası içinde. Yani ücretsiz girip gezebiliyorsunuz. Hani değişik fotoğraflar falan çekmek isteyen varsa çekebiliyor. Ben çok kişi gördüm buraya işte. Yok şöyle böyle falan deyip de selfiesini çekilen. Ya hay baloncumuz bastı ya. Bu ne lan? Haydi gibi oldu. Evet şu anda bir tane dizi setinin ortasından daldık herhalde. Dizi mi artık film mi bilmiyorum. Tam kimse yok. Ya şu İstiklal'le böyle yürürken arkamdan çekilmiş bir tane kapak fotoğrafım yok. Bir ara çok meşhurdu o. Facebook'ta ilk kapak fotoğrafı çıktığında belki arkadaşlarınız kapmıştır, vardı biliyorsun. Bir de bu UNICEF'çi Greenpeace'çiler var. Çok önünüzü kesiyor. Hani Greenpeace'e UNICEF'e karşı olduğundan değil de. Hop. Selfie'ye konu olduk. Artık böyle yavaş yavaş sakinledi hani. İstiklal'in bu kalabalığı bir gitti. Bu da iyi oldu. Bakın nereye geldik. Türkiye'de tekstilin kalbinin attığı yer Terkos Pasajı var. Bak şu arada göstereceğim onu. Ona ayrı bir bölüm olarak koyalım. Sonra ben de gezmeyi çok severim orayı. Hani meşhurdur belki duymuşsun, Terkos Pasajı'ndan alışveriş yaptım 5 liraya 10 liraya bilmem ne falan diye. Aa, yine geliyor tramvay. Hiç binmedim ben bu tramvaya. Taksim tren tramvayına. İstiklal'den gidiyorsunuz. Büyük Güzel Banası var. Geçiyorsunuz. Şöyle bir mağaza var bak, Sneakers falan yazıyor. Bak burası Terkos Pasajı işte. Terzi merzi. İçerisi komple böyle. İçerisi komple böyle pasaj. İşte tekstil, tişört. Çakması da olur herhalde ki çakma olduğu anlaşılmayan da bir sürü tişört var. Ya onu ayrı bir bölüm olarak çekerim ben. Takipte kalırsınız kanalı bu arada. Evet, artık yoğunluğun yavaş yavaş bittiği yerdeyiz ve nasıl diyeyim, Asmalı dedikleri Asmalı Mescit taraflarına doğru gelmiş bulunuyoruz. Burası da işte İstiklal'in Taksim tarafından başlarsanız sona doğru azalıyor her şey. Ajanslar çoğalıyor. Ajans çalışanları çoğalıyor. Böyle. Of, yoruldum ya. Gözlüğü bazen çıkarıyorum, bazen takıyorum. Benim gözler 0 numara olduğu için güneşe karşı bayağı hassas oluyor. Retinası mı inceymiş, bir şey mi inceymiş, öyle bir şey demişti doktor da. Yanlış anlaşılma olması yani. Artistliğimden taktığım yok, takmışlığım yok.
Lan neredeydi bu Asmalı Mescit? Bak buradan artık girerseniz böyle. İşte bir sürü mekan var. Burası Atlas Apartmanı. Şu tam karşımızdaki bina şurası. Yani içinde altında güzel bir mekan var. Ben ilk geldiğim zamanlar hep onun oraya takılıyordum. Biraz tuzlu olunca tabii zamanla insan bırakıyor. Ama sessiz sakin güzel yerdir yani. Of terledim, kaç kilometre ya. Bunu Google Maps'ten bir hesaplayın bakalım. Başıyla sonu arasında ne kadar fark varmış İstiklal Caddesi'nin. Yorumlara yazarsınız. Ben orada ölçme zımbırsını beceremiyorum. Bak bunlar hep Instagram işte. Genelde turistler hep bunları çekip Instagram'a koyuyor. Hey maşallah ya. Lan canım çekti ama neyse. Büyük ihtimalle zaten sizin de canınız çekti. Ama neyse işte. Aha bak. Gitar kursu alıyor çocuk. Gitar kursu muhabbeti varken işte Motto müzikten dinlenebiliyorsunuz. Aklınıza bulunsun yani, böyle çok lan evde baget mi davul mu var muhabbetine de onu ayakkabıyla bile çalabiliyordu Onur Akça. Eğitmen bizim aynı zamanda biliyorsunuz Keyifli Adamların şu gelmeyen videosunda var Onur Akça'nın kim olduğu. İlla davul şart değil yani. Aha Şişhane metrosu işte de burada. Sonunda. Evet Taksim. Oh, İstiklal Caddesi böyle. Kısaca artık bak sakinleşti, dinginleşti. Sesim daha fazla geliyor size. Böyle bir yer. Beni YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Aynı zamanda Motto Müziğe abone olup eşinize, dostunuza, yeğeninize önerebilirsiniz. Güzel kanaldır. Yani kefilimdir. Öyle söyleyeyim. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik. Tabii bu arada Snapchat hesabımdaki takip edenler de ufak bir tur attı. Aralarda durduğum yerlerde. Evet. Hadi kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorum kısmına varsa böyle gezilmesini, görülmesini istediğiniz yerler yazın. Hani bu ne lan? Neyse hani yazın. Çok garip bir heykel mi o, ne ki? Arasında direkt mi varmış değil mi? Ben niye öyle konduğunu anlamadım bu arada. Güzel binaymış bu arada. Bunu da Instagram'a koyayım. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Varsa öyle bir yer, gezilmesini, görülmesini istediğiniz yer ya da gezip gördüğünüz çok güzel. Neyse. Yorum kısmından konuşuruz ya işte. Anladınız siz benim dediğimi. Hadi. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize. Bay bay.